Ses bir iki. Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yeniden bir videoyla ve aslında uzun zaman demeyelim de uzun zaman sonra bir oyun videosu daha karşınızdayım. Aslında ben oyun kanalı açmışım, açtım yani görenler olabilir yani. Fakat o kanal kanal değil de bu kanala atmayı düşündüm. Çünkü bir arkadaşım vardı. Yani okuldan bir arkadaşım, bir sınıftan. Sınıf arkadaşım. O ben o bana dedi ki yani yani Among Us çek. Ben de ona şey veremedim tabii benim oyun kanalımın ismini. Kendi kanalımın ismini verdim. O da izleyecek diye bu kanaldan çekiyorum işte. Onun adı Ertuğrul. Ertuğrul bak. <laughs> Videoyu izliyorsan bak. Yani, yani şu anda şey yap yani. De bu online niye çalışmıyor? Abicim. Dur. E, şu sayfa. Dur tümünü kapat diyeyim. Arkadaşlar. Dur tekrardan. Tekrardan. Şey deneyeyim abicim. A bağlantısı mı? I know. G. Wi-Fi'yi kapatıp mı açayım? Kapatıp açtım daha ne? Dur ben şu ayarlara bakacağım ya. Arkadaşlar videoyu durduruyorum burada. Hadi. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra modeme daha yakın oldum şimdi. Yani daha iyidir. Yani çekiyorsa tabii. Dur, tekrar baştan açıldığı için dur. Hadi bak. Heh, açılıyor evet. Evet. Hadi. Hadi kardeşim bu değil. Sanırım oldu. Bu şekildeyse böyle dönüyor da onda. Böyle dönüyor. <clears throat> O ekran tekrardan çıkmasın da rahatız. Oradan no way falan filan çıkma, çıkacak kesin. Heh, bağlantı. Not falan filan. Yükleniyor. Heh, tamam. Heh, şimdi oldu. Aynen. Bakın bu arada kendi serverınızı da oluşturabiliyorsunuz. Buradan ama ben kendi serverımı oluşturmayacağım. Neden diye sorarsanız yani şöyle bir sıkıntımız var ki Yani şimdi ki benim şey şey oynayan yani Among Us oynayan pek bir arkadaşım yok yani. On, vardır da yani onlarla da nasıl yapayım bilmiyorum. O yüzden Fink'ten gireceğim vallahi herhangi bir soru. Ona göre iki map yani şu ayarları yaptım. De, chat English. Yani mantar falan sonra falan filan. Ben bunu seçeceğim. Ee, yedi on beş seçeceğim ben ya. Ne geldik. Yeşil vücut kaptırmak istemiyorum. Chatten giriyorum. Evet başlıyor. Şş, bakalım. Aynen. İki impostor var. O kadar kişi arasında. Yani tahmin etmek çok zor. Vent var mı? Vent yokmuş. Vent olduğunda şöyle yapıp girebiliriz de benim görevim varmış navigasyonda. Dur. Evet. Yap, raport verdiler. Buradayız şu anda. Bakalım. Umarım uzun. beş var mı? Evet. Hera diyor. Mesela şöyle ben bir vereyim arkadaşlar. Evet, tamam. Verdim gitti oyun. Yani şöyle bir şey var. Yani sanırım herkese oy verdiğinde direkt oyları gösteriyor yani. Skip de verebiliyoruz ama vermedim. T herkes ona vermiş. Bakalım o impostor muydu? Impostor bir. Doğru be. Neyse ben navigasyonu tekrar geri dönüyorum. Beni kesmeyin de. Yeterli. Görev bana zor geldi. Ben navigasyonu ha, burada bu daha kolay gelir.
Tamam. Tamam. Öyle gelelim. Kabloları birleştiriyoruz. Pembe, pembeye, kırmızı, kırmızıya, mavi, maviye. Raport verdi. Kim ölmüş? Burada kaç dakika oldu? yedi dakika kalmış. Ben valla şundan şüpheleniyorum. Şu Glovet'ten. Swiss. Verdim oyumu gitti. Evet, geç şu saniyeler. Bana niye veriyorsunuz? Bu arada Disco Veç benim yani. Şuradaki benim. Yani şuradaki karakter benim. Karakterimi öyle yaptım yani. Polis oldum ben. Bu şerif oldum. <clears throat> Aslında şerif modunda değiliz ama. <clears throat> Bakalım. Harita, haritada vardı da haritaya ben pek bakmıyorum. Yani şeyleri ezberledim yani şu an. Yani pek ihtiyaç duymuyorum. O yüzden Sweetix herkes oy ver. Skip iki. Bu arada en çok skip, skip alırsa kimse yani kimsenin şey olmuyor sanırım. Yes. Yes be. Bum baba. Başarının kilidi açılıyor. Switch. Güzel. Milyon oldum. Play again. Sunucuya tekrardan girdim. Sunucuyu yakalamış ki. Yani bu arada koddan da giriş yapabiliyoruz. Şurada kod var ya. Ama onu ben pek kullanmıyorum. Bu arada seçili olan renkler e, giyilmiyor. Giyilemiyor yani. Mesela ben yeşilim ya, onu kimse giyemiyor.
Bak pantolon şuradan. Şapka da şuradan. Gözlük de yok. Şurada gözlük. Şöyle bir şey yapabiliyoruz. Sana şöyle bir şey yapabilirsem bu, bu benim şey. Yani şöyle petim de yok. Bunda zaten bu var, bu var, bu var yani sadece bu. Yani aslında da bu var ama bu var yani. Aktif falan filan. on dört oldu. Artık kalk. Gemi yere inmedi hala. Gemiyi durdursun biri. Starting üç, iki, bir, sıfır. Kalkış. Kesin ben olmayacağım. Da yani neyse. Ona göre. Kesin ben olmayacağım. Bak olmuyor. Kim impostor? Beni cidden kesmesin. Yani o görev çok zor. Diyorum bakalım görevleri. Navigasyonda hep e, shoulders varmış şurada. Şurada görev. Yani şu, bir elektrikleri kestiler. Elektrik görevimizi yapmamız lazım. Elektrik yerinde bir sıkıntı var. Aynen kesildik. Hayalet olduk. Oğlum şu anda. Görev daha kolay arkadaşlar. Göre yani seninle göre. Görev daha kolay. Tüm kodlar girildi mi? Girildi. Rapor tamam mı? Kere bir şey yaz, yazayım dersem yazılmıyor. Oy da veremiyoruz. Yani bekleyeceğiz. Beni kim kessin? Ke kim kesti? Birisi kesti beni. Şu kesin. Ama oy veremiyoruz.
O ismi. Bakalım olmuş. Ne olur. Ya. Vallahi ben sizin yapacağınız şey. Butondan basamıyoruz biz. Butona. Yok, basamıyoruz butonda. Dur. Yozgat'ın gideyim de. Bir tane görev varmış. Bedava görev. Evet. Aynen. Bu görev çok yani uzun sürüyor ama yani. Neyse gidelim. Bu tarafta bir görevimiz varmış. Burada. Evet. My Tablet'ten de buraya gönderiyorlar. Oradan da bakalım nereye göndereceğiz. Ne varmış? Bakalım. Kablolar. Bu arada fark ettiniz mi? Oradaki Aa, varmış düğme. Orada sıfır iki. Koridorda görev yapmak. üç yüz. Evet, yapıyoruz şu anda görevimizi. Umarım masumlar kazanır. Reported. Çok kişi ölmüş. Umarım. Cidden, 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 cidden. Burada oy da veremiyoruz bak. Bakın ölüler şunları yapamıyor. Ölüler chat'e mesaj yazamıyor ve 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 şunlar yani oy veremiyor o şekilde. Sadece gözetleyebiliyor yani olayları gözetliyor. Görev yapabiliyor ama. Boldu bakalım olmuyor. Bir skip vermişim. Aslında tane. Bu arada ölüleri görebiliyoruz. Normalde ölüler gözükmez ama burada öldüğümüzde ölüleri görüyoruz. Burada hayalet olmuşuz. Nasıl görebiliyor? Hayalet hayalet. Bir de kablo var. Kablo. Kablo. Kabloları kim çözüyor? Imposter mı çözüyor? Kablolar ne? Görev yok. Bu arada bakın. <laughs> Çıktım gitti. Varmış burada. Tüm görevlerimi yapıyorum. üç, Kayıkçı, kayıkçı, değil. Hı? Burası mı? Oldu. Use. Play game. Exit game. Benim şeye biraz değiştirebilirim yani shop'tan. Bir şeyler iki yüz kırk yedi şey de yani şu petlere bakarsak bunlar dört iki yüz falan filan. Hmm, artık o yani pet zor yani pet almak. Bunlar da var. Şapka da. E, şapkalar var ama bana hiçbir şey ihtiyacı yok yani şu anda. Ben bana falan. Online'e geri dönelim. Bu arada kodla girebiliyoruz ama host da yapabiliyoruz yani. Sen, sen başkansın, sonra diğerleri çaplat. Dur bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Leo, Leo, Leo. Yani publish'e geri dönelim. Bu sefer şöyle bir şey olsun. Hı? Dur. Şöyle yap, şunu yap. Tamam. Yeniden. Tamam. Şimdi bunlar. <clears throat> Fullmüş. Sanırım. Şu girdim, girdim gitti bana. Fıy fıy. Bu sefer ya farklı bir yere gideceğiz bakın. İyi izleyin bakın. Orası değil. Orayı ben kendim seçiyorum, ayarlıyorum ki ona göre şeyler çıksın. Bak şimdi. Diyor. Impostoruz. Benim yanımda bir arkadaşım var. Ve bakın burada kapı var yani. Bak buradan gittiler. Hep farklı bir yere geldik bak. Bu ne? O da. Bu ne? Aa, vent. O deliklerden çıkıyoruz. Deliklerden çıkarım. Ben bir küçük ayıyım. Ben güzelim. Ben bir küçük ayıyım. Görev yapmıyoruz. Yani bunların amacı görev yapmak değil. Raport vermiş. Bunlar ben seçmezler bana. Ben uf uf kayıkçı kayıkçı. Uyduruk bir şeyler de yazabiliyorum de. Şimdi araya karışmayalım. Sonra ne yapıyorsun falan filan derler de. Ya otuzdan gidiyor. Ben skip veriyorum. Evet, skip. Skip verdim.
Bana niye veriyorsunuz oyu? Bana vermeyin. Ben değil. Bu ne? Psikoloji ne? Bu ne? Ben nereden görüyorsunuz? Ben daha birisini kesmedim. Fış fış kayıkçı kayıkçının küreği. Fış fış kayıkçı kayıkçının küreği yanlış. Nereden biliyorsunuz Allah aşkına? Uydurmayın. Yuh Allah aşkına. Yuh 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 yuh. Yuh yuh kayıkçı kayıkçının küreği. Uç uç kayıkçı. Haritadan çıktım. Sabotaj verebiliyorum Allah'tan. Bak, takip de varmış. Ama ben takip istemiyorum. Sabotaj vereceğim. Sabotaj veremedim. Zaten veremiyorum. Kayıkçı, kayıkçının küreği. Ben zaten izleyebiliyorum. Umarım diğer diğer impostor da yenilmez. Ben nereden bilir? Ben daha birisini kestim. Fış fış kayıkçı kayıkçı küreği. Bana oy vermezler çünkü ben Evet. <clears throat> Bitmek üzere. Oylama bitti. Yanlışa vermişler. Allah'tan yanlış kişiye verdi. Oh mis. Erdi gitti. Uç uç kayıkçı kayıkçının sabotaj vereceğim. Verdim. Laboratuvara sabotaj veremiyorum. Sonra da laboratuvara giden benim. Ben sabotaj verdim. Kamera mı? Aa, kamera. Baba. Baba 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 baba. Bu turdan sonra da biz videoyu bitirelim yani. Bu kadar yeterli. Sonra da bir sürü işim var.
Hmm. Allah'tan no yap. <laughs> Baley diyor. Baley de verecekler ki. Yu yu. Neyse çıkalım biz. K K K X K. Hadi create'i nasıl olduğunu göstereyim. Map'in nerede olduğunu seçiyorum. Bu mu? Bu mu? Bu az önce oynadığımız. Bu uzay bu ya bu bir. Bunu seçtiniz diyelim ki. Ben şöyle bir şey var ki bakın. dört olduğunda sadece bir kişiyi seçebiliyorsun yani. Bir tane impostor bir, bir olabilir. beşte de bir, altta iki olması için yedi olması lazım. üç olması için dokuz olması lazım. Yani dokuz olursa üç tane olabilir. Ama iki tane daha iyi yani. Confirm dediniz diyelim ki. beş beş kayıp kayıkçının küreği. Bakın. dokuz kişi oldu. Bak start butonu geldi. Kod geldi. Bak buradan ayarları değiştirebiliyorsun he. Fış fış kayıkçı kayıkçı küreği neyse. Retron retron Yani kod kısmında göstereyim. Buraya kod yazıyoruz. Giriyoruz. Enter kod neyse. Bile bile bile. Böyle bir şey yazdım. D C. Git. Tabii ki de hayır. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Hepinize bay bay.